Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyicilerim. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olağanüstü çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili Seher ve Yaman'ın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.